Bir şey yapar.
Ha bu düşman bakışı.
Ben şey yapıyorum, kontrol ediyorum ama. Hemen kaçırırım diyorum.
Bir de şey pençesi zehirli gibi.
Evet.
Acıyor şeyi kanattığı yer.
Tırtıklı.
Mila. Bak bize ne yaptı o?
Ben sana sakin kedi getiririm.
Dur dur amcası götürme, onun bir dişine bakacağım. Bakayım mı kız dişine? Kız bakayım bir dişine.
Göstermiyor, bana da göstermiyor.
He. İki tane geldi elime.
Bir tane çıkmamış mı?
<laughs>
Hı. Çok da huysuzlandırmıyor.